Evet arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Arkadaşlar, ilk defa video çekiyoruz. Dur dur dur. Hı. Arkadaşlar, sizlere bir şey diyebilir miyim? Arkadaşlar, bugün YouTube'da sizlere video yapmak için buraya gelmiştim. Arkadaşlar, bu arada sizlere bir şey diyebilir miyim? Ben yıllardır video çekmiyordum. Ya sizlere söyleyeyim de bir tane rovaşata çeksek iyi olacak mı? Hadi bakalım bir tane rovaşata. Ah. Ah, çektik, çektik, çektik ve çekiyoruz ilk rovaşatamızı. Oo, dur bir tane daha. Ah. Oğlum çok iyi. Ben hemen kalkam. Ah. Arkadaş, bu arada abone olun ve beğenin. Bu arada arkadaşlar ben 50 abone gelince sizlere canlı yayın veriyorum. Söz veriyorum. Bir defalık bir canlı yayın yapsam iyi olacak. Umarım beğeniyorsunuzdur. Ama o canlı yayınlar beğenirseniz sizlere 10 aboneye kadar abone olurum. Eğer 10 aboneniz varsa filan biraz abonenizi yükseltin. 1000 abone filan yok ya. Arkadaşlar, ben sizleri belki